Valla dostlar ben bir çılgınlık yaptım. Hiç merak ettiniz mi sıvı soğutma kasa içi sıcaklığı nasıl etkiliyor? Stok soğutucu karşısındaki avantajı sıcaklık olarak nasıl yansıyor? Konu güzel, fayda bol, o zaman bir beğeni alırım. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Corsair'in H yüz i X T modelli sıvı soğutucusunu inceleyeceğiz. Birçoğumuz belki de on üç bin dokuz yüz K'yı hiçbir zaman satın alamayacak. Ama şu şekilde merak edenler oluyor. Ben giriş seviyesi bir sistem aldım. Abi sence sıvı soğutma takmalı mıyım? Bu gibi sorular çok geldi. Ben de sağlam güzel bir sıvı soğutucuyla test etmek istedim. Başta ben de sorguladım neden i üç işlemciye bağlıyım ki? Yani mantıklı bir şekilde baktığımızda sistem on bin T L, sıvı soğutma altı bin T L, değer mi değmez mi? Bunun cevabı belli ama yine de testlere başlayalım. Arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. Dostlar kutunun üstten açılabilir bir potansiyelde gelmesine sevindim. Pompa hızımız iki bin yedi yüz R P M'e kadar çıkıyor. Teknik verilerden bahsetmek isterim. Radyatör malzemesi alüminyum. Taban ise bakır. A M dört ve on üçüncü nesil işlemcileri destekliyoruz. altmış beş nokta beş C F M değeri de geliyor ve gayet iyi. Fanlarsa iki bin yüz R P M'e kadar çıkabilmekte. Paket içeriğimiz epey dolu dolu geldi. İçinden iki adet iki yüz kırklık fan, kaliteli bir R G B kontrolcü, bununla birlikte iki adet değişebilir kafa ve alyan da çıktı. Fan kenarlarında titreşim engelleyici kauçuk hat olmasına sevindim. Bu yeni tasarım çok daha sağlam ve dayanıklı duruyor. Fan yaprakları klasik ve geniş yapıda tasarlanmış. R G B kontrolcümüz SATA ve U S B bağlantı sunuyor. Radyatör ebatı ve fanlar ne çok ince ne de kalın diyebilirim. Yine de sistem toplarken ölçmeden almayın. Değişebilir başlıkları çok beğendim. İster beyaz ister desenli ilerleyebilirsin. Pompa bağlantı çıkışları hoşuma gitti. Örgülü kablo ve kısa işlemci çıkışı iyi. Eleştirebileceğim kısım radyatör için piyasadaki en incesi diyemem. Ayrıca Intel arka plakası bana biraz basit geldi. Kaydırdığımız ayaklar daha sert tutunabilirdi, hemen kayıyor. Pakete kaliteli vidalar da koymuşlar. Genel olarak boru kalitesi ve bağlantı ayakları da gayet yerinde. Güven veren bir model olduğunu belirteyim. Kurulum çok basit dostlar. Konumlandıracağınız alanı iyi seçmeniz lazım. Mid Tower bir kasaya sahip olduğum için üst alan biraz limitli olsa da yine de bağlayabildim. Lakin G-Skill bellekler biraz yapılı olduğu için beni biraz zorladı. Dilerseniz ön tarafa da bağlayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Bu arada Corsair'in kullandığı macunun M X dört kadar kaliteli olduğunu zaten size ispatlamıştım. Burada da güncellemeye gitmişler. Daha iyi ısı transfer sağlayan bir macun kullanmışlar. Ekstra para vermenize de gerek kalmamış. Bununla birlikte sıvı soğutma işlemciye maksimum temas sağladı. İşte her şey hazır. R G B kontrolcüyü de bağladık, ateşleyebiliriz. Fanların ışık şiddeti ve kalitesi gerçekten çok iyi. Giriş seviyesi kasamın fanları da fena değil ama yakından ton doygunluğunu hissedebiliyorum.
Ben özellikle ürünün beyaz renkli seçeneğini de çok beğendim. Bence kare tasarımlı fanlar ayrı bir derinlik katmış. Bilmiyorum sizler nasıl buldunuz? Lütfen yorum olarak bırakın. Şimdi dostlar, elimde çok daha güçlü işlemciler yok mu? Elbette var. Fakat benim yansıtmak istediğim test mantığını az çok siz anladınız. Lakin örnek olarak elbette farklı işlemci değerlerini de yansıtacağım ki ürünü amacına uygun bir şekilde satın aldığınızda aklınızda bir fikir oluşsun. Mesela on üç bin yedi yüz K'da Cinebench full yükte otuz dakika sonunda doksan dört dereceleri görmüş. H yüz elli i modeli ise doksan biri bulmuş. Ryzen yedi iki bin yedi yüz X gibi eski bir işlemcide stok soğutucuyla aralarında on derece fark çıkmış. Valla ister i üç olsun isterse de i dokuz olsun frekans değerleri sıvı soğutmanın katkısı olduğunu biliyoruz. Tamam, belki ileriki oyun testlerinde göreceksiniz. Frekanslar çok oynamadı ama uzun kullanımda diğer çekirdekleri de etkilemiyor değil. Özellikle A M D kanadı boost teknolojisini hatırlayın. İyi soğutman varsa frekans etkileniyor. İşte sıvı soğutmanın etkisini sadece sıcaklık düştü diye anlatmak bana biraz saçma geldi. Mesela performans testte i üç işlemcide bile yüzde bir de olsa fark yarattı. Bununla birlikte Geekbench ve diğer skorları da yansıtmak istiyorum. Ayrıca üç D Mark Full yükteki sıcaklık değerlerini de göstereceğim. Ekran kartının sıcaklığı bile etkilendi. Bu arada bu sıvı soğutmaya iki yüz yetmiş watt'a kadar işlemciler bağlayabilirsiniz. Şimdi gelin oyun testlerine geçelim. Şimdi sevgili dostlar, asıl göstermek istediğim şey neydi? Cyberpunk oyunu işlemciye çok yüklenen bir oyun. Ben bu oyunda on üç bin yüz F'te kaç dereceleri gördüm? seksen yedi dereceleri gördüm. Ve ciddi ciddi kasa içi hava sıcaklığını etkilediğini de biliyorum. Sonuçta tek bir parçanın sıcaklığı arttığında diğerleri de etkilenecek, bu bir gerçek. Bence on üç bin altı yüz K ve üzeri işlemcilerde değerlendirmek çok daha mantıklı olacaktır elbette. Vallahi güzel, bir sıkıntı yok. Şu an her şey gayet iyi. Olması gereken sıcaklıklarda. E şaka maka A yedi yüz ellinin ısındığını söylüyordum. Aslında buna en büyük etkenlerden bir tanesi de stok soğutucuymuş. Bunun da farkına varmış olduk. Test ede ede bütün hakikati beraber çıkartıyoruz dostlar. Neden Corsair sorusunun cevabını iCUE'dan önceden sizlere bahsetmiştim. Hoş gerçi uygulama biraz hantal olsa da çok büyük bir imkan sunuyor bizlere. Şimdi dostlar, burada en sevdiğim olaylardan bir tanesini söyleyeceğim sizlere. Tamamıyla boştayken sıfırda abi fanlar. Aynı şekilde yük bindiği zaman ayarlayabiliyorsunuz. Ne yapabilirsin? Ekstrem yaparsın. O yüzden boşta ses şiddetini ölçmeme gerek yok. Stok soğutucu kırk dört desibellere kadar çıkarken burada sıfır desibel. Aradaki farka bakarsınız zaten. Şu an fanlar dönmüyorken bile otuz beş derecelerde işlemci. Müzik dinlerken, video izlerken Senkron bir şekilde ışığı ayarlayabiliyorsun. Mesela M S I, Nvidia, Asus gibi kanallarla uyumlu. Herhangi bir güncelleme geldiğinde de onu otomatik bir şekilde hallediyor. Görebileceğiniz üzere bir sürü efekt var dostlar. Gelin bir bakalım efektlere. Görebileceğiniz üzere birinci fark şu şekilde. Assassin's Creed'de işlemci daha düşük güç tüketimi yansıttı. yirmi üç derece daha düşük sıcaklıklarda çalıştı. Ekran kartı da bir iki derece fark etti. F P S değerlerimiz ise iki kare fark etti. Tabi sahne sahne değişiyor bu. Ya abi ama bunun için para vermeye gerek var mı? iki üç saat aralıksız Adana sıcağında oyun oynuyorsun. İşte o zaman farkı daha net anlarsın. Bunlar on beş yirmi dakikalık kısa testler. Kısaca yorumlayacak olursam ürünün ses şiddeti de stok fan karşısında yük altında neredeyse altı desibel fark etti. Kasa içi sıcaklığımız da elbette etkilendi. Bu da bileşenleri de etkileyen bir durum. Ses şiddeti olarak yükte üç yüz altmışlık dengi ürünler kadar sessiz değil. Hatta bazı Arctic ve benzeri iki yüz kırklıklar karşısında dört desibel ses şiddeti fazlalığı var. Adam oraya bin sekiz yüz R P M koymuş, burada bizim fanlar iki bin yüz R P M. Kaldı ki C F M değerimiz on birim daha fazla. Elbette ses şiddeti de böylelikle etkileniyor. En azından ne gereği var düşüncesini testlerle pekiştirmiş olduk. Elbette ben de biliyorum i beş ve altı için iki yüz kırklık bir sıvı soğutma takmaya gerek var mı? Mesela Ryzen beş ve yedi bin altı yüz X işlemcilerde mutlaka takman gerekebiliyor. Sağlam hava soğutma sunan güzel fanlar yok mu? Onlar da var. Ama sıvı soğutmaların gün geçtikçe daha böyle ışıl ışıl canlı bir şekilde karşımıza çıkması da çekici durmuyor değil. Bunu da kabul etmek lazım. Bence Corsair ortaya kaliteli bir iş çıkartmış. Performans olarak ben beğendim. Son olarak artı eksileri de yerleştirdim ki tercih her zamanki gibi size kaldı. Umarım kafanızdaki soru işaretleri gitmiştir. Güzel bir deney olmuştur. Tek bir ricam var, videoyu beğenip paylaşmanız. Bu kadar.